Hoş bulduk arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün ne oynuyoruz? Brawl Stars sarsılmaz hesabındayım. Bu benim hesabım arkadaşlar, söyleyeyim. Bu benim hesabım arkadaşlar. Ben bu hesabı kaçmıştım. Tara çıkmıştı. Frank çıkmıştı. Biliyorum. Nasılım ama. Bu kez maç yapacağız. Oyun oynayacağız. Bu oyun çok zor olacak. Hadi başlayalım. Tabletle oynuyorum arkadaşlar. Tabletle hesabımı bağladım. Supercell'e tabii ki bağlıyım. Oğlum tablette daha iyi görünüş lan. Evet, yanımızdaki Nita çok iyisindir. Bakın aradaki mesafe bayağı bir hızlı Leon. Sölge çıkmış. Arkadaşlar 30 gün sonra yeni sezon başlayacak. Yeni sezonu biliyorsunuzdur. Oo hocam. Bu ne kadar vuruyor lan? Kan. Allah! BKL. L. Aa, öldüm ya. Abi mermi çok geç vuruyor. Oha. Oha. Ruble kebap. <laughs> İki tane kebap istiyor bu adam. Oha lan 9 yükle. Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar kötü oynuyor musun? Bayağı bir eskiden oynuyordum. Rico bulaşma ya. Lan videodayız Rico. İnternet kastı arkadaşlar. O yüzden biraz geç oldu. Arkadaşlar karakter durdu. Ben bir şey yapacağım. İnterneti kapattım telefonumda. Çok kötü maçtayız. Çok kötü. Çok fena bu maç. Bu maç çok fena maç. Bu videonun adı fena maç oldu gençler. Lan nasıl kazanayım ben? Çalıştım öldürmeye olmadı. Kupa yemedik.
Arkadaşlar işte şurada. Bakın sezonun bitmesine 33 gün 22 saat var, görüyorsunuz. Ni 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 ni. Arkadaşlar öteki hesabımda oynardım ama oynamayacağım. Evet arkadaşlar, kulübün adı Gece Oyun Oynamak. Kim yazdı? Öyle kim yazdı?
Don't mess with my crew.
Like, like. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like. Like. Arkadaşlar yanımızda çetemiz var. Yanımda Arda var. Yanımda da İbo var. Arkadaşlar bakın. Abone olursanız
El Primo is here. Don't mess with my crew.
like. Like.
Arkadaşlar Arda oyuna para yatırmış. Onu öğrendik. Ben yatıramıyorum sonra. <clears throat> Arkadaşlar ben parasız oynuyorum. Bunlar ikisi paralı oynuyor kesin. Hadi başlayalım. Evet, savaşa başladık arkadaşlar. Çok fena maç olacak. Efsaneviler vs kimlermiş? Efsaneviler vs iki tane kupa yolu karakteri. Bir tane seri.
Untouchable.
Öldürebiliriz şeyi, Seli'yi. Evet. Oğlum çok çekişmeli maç lan. Ay telefondan daha, ay tabletten daha iyi oynuyor. Oğlum Dynamike beni öldürüyor ya. İki vuruşta ölüyorum. Artık aksesuarımı kullanayım. Bir tane.
Lan bu dibimize kadar girdi. Arkadaşlar çok çekişmeli maç. Ama kaybettik. Abi adamlar sürekli ses seçmiş ya. Yakından mesafeli. Arkadaşlar maç bitti ya. Arkadaşlar biri seli şeyimiz. 10 rütbeliyimiz. Ay 10 levelmiş.
You wanna brawl? No, I'm in charge. No, I'm in charge.
Let's go.
Don't mess with the bull.
Time to go to work.
You wanna brawl?
Arkadaşlar maça başladık. Bir daha başladık. Ben bu kez seri seçtim arkadaşlar. Ege. Ege o bende de var Leon. Oğlum. Bir şey diyeceğim. Burada bir sorun var. Seli hemen ölüyor ya.
Let's go.
Allah belanı. Arkadaşlar sonra bir daha çekişmeli maç.
Let's do this. Bling bling.
Oğlum koşun hemen. Koş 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 koş. Arkadaşlar çok fenayız. Çok fena oynuyoruz. Lan orada olsana. Hay ortada senin.
Ay şurada Leon var. Bir şey var. Ha Leon orada mısın ha? Ultim doldu. Onlara bir sürpriz fakat yaparım. Önünü kırayım lan ben. Oğlum çok hızlıyım. Arkadaşlar 500 like gelirse devam edeceğiz. Hadi orada. Anam atamadım. Ben atmaya çalışayım. Olmadı. Lan. Abi Ege çok kötü Leon'u kullanıyor. Ancak pusu kurarak iyi oynuyor. Lan öldüm. Lan öldüm. Oğlum buradalar, buradalar. Abi buradalar. Aha İbrahim bak. İbrahim'e bak. Oğlum. Anasını. Arda oldu. Hadi. Arda. Arda. Arkadaşlar like'ınızı alırım. Arkadaşlar çok fena oynadık. Arkadaşlar buradaki kulübe girmeyi unutmayın. Gece oyun oynamak.
No time, gotta move.
Ben koltuğu seçeyim.
Here I come.
Arkadaşlar bu arada İbolo Max var. Bakalım savaşçılarına. 27 karakter. Crow, Colt, Max, Shelly, Daryl, Bull, 8 bit, Bibi, El Primo, Bo, Pam, Rosa, Nita, Piper, Rico, Poco, Brock, Gene, Charlie, Jesse, Tick, Basit bence.
Arkadaşlar biz takımımla, arkadaşlarımla kupa kasmak için geldik. Arkadaşlar ben de Tara destansıları söyleyeyim hemen. Frank var. Frank. Tara var. Leon var. Görmüşsünüzdür Leon'u. Tara'yı da gördünüz. Sadece Frank'i görmediniz sadece. Ya da gördünüz. Bas İbo bas. Arkadaşlar ultim var. Hapşuracağım. Too easy. Too easy. Too easy. Too easy. Too easy. Too easy. Höşt. Arda kaçsın, ben halledeceğim. İbo da geldi. İbo ile hallettik.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar Colt'un vuruşları çok güçlü. Ultisi de çok güçlü. Hii! He he alırsınız.
Watch out, here I come. Check out my
Arkadaşlar kurtardım ultiyi atınca. Za. Za. Pırt pırt. Frank. Adamsan bana da al. Yuh. Yuh lan. At.
Watch out, here I come.
Abi ben hemen oraya dalmam. Neden söyleyeyim mi? Tabii ki. Too easy. Too easy. Too easy. Yetişmeleri biraz uzun sürer. Biraz uzun sürer. Fazla uzun sürdü. Za. Arkadaşlar bir golle kazandık. Çok zor maçlar var arkadaşlar. Çok zor maçlar oynuyoruz. Hazır deyin gençler. Evet arkadaşlar 4294 kupadaydık. Şimdi 3000 ay 4300 olacağız.
İşte Frank var bende arkadaşlar. Bana kesin savaşçı önerecekler. Hayır, öner. Arkadaşlar Frank'i 15 rütbe yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Bir bakacağım. Aa, babam duruyor. Oğlum lan geberin. Yo yo. Abi ne olduğunu gördünüz mü? Alın lan. Kaç bu? Alın lan. Alın lan. Frank Frank vs atıyor. Ben gebereceğim. Frank Frank vs attı lan. Bu ne? Oğlum bu kaç kere ulti kullandı? Siktir. Ya. Abi Frank nasıl attı ya içinde? Lan bu benim içime atladı. Oğlum golü yedik ya. Abi. Oğlum biz çok yanlış kişilere bulaştık lan. Çok yanlış. Vallahi çok yanlış kişilere bulaşmışız. Takipçilerim. Güle güle İbrahim oyuncu tarafından atıldı. King Town kendisi oynuyor. Ha. Ha. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktı. Aa, rahatsız etmedi. Rahatsız etme. Rahatsız etme. Arkadaşlar sanırım herkes tek oynuyor. O zaman videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler ederim. 22 dakikaya yaklaşık bir video oldu. Sizi seviyorum. Bu video çok önemliydi. Siz de bana göre önemlisiniz. Ben sizi seviyorum. Arkadaşlar bugün yeni iki tane video daha gelecek. Saat 3'te Tom ve Jerry ve Tom'u oynayacağım. Saat 3'te de bir de aynaya bakacağım. Saat 3'te de bir de şeye bakacağım. Supna'ya bakacağım. Ama onların arasından ilk önce birini yapacağım. İlk önce Supna'yı yapayım. Arkadaşlar onu yapacağım. Saat 3'te neler oluyor Supna'ya? Charlie Charlie'yi de yapabilirim belki. Charlie Charlie bana bir işaret göster.
Olmadı. <laughs> Charlie, Charlie, sen kimsin? Charlie diye ismi yeni duyuyorum. Bana zarar mı verdin? Arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Artık tırsmaya başlıyorum seyret. Arkadaşlar, karakter çıkacak. Çıkar mı ben? Arkadaşlar, ben bayağı bir oynamıştım bu oyunu eskiden. Arkadaşlar, bana ilk çıkan karakter Leon değil aslında. Leon değil. Bayağı bir hesap değiştirdim. 5 tane hesabım gitti. Yani bu 6. hesabım, bu da giderse yuh diyorum. Aslında 7 tane 8 tane hesabım var. 3'ü de giderse komple bitmişimdir. Benim için bitmiştir. Arkadaşlar, mega kutudan Penny çıktı. Bu mega kutudan. Arkadaşlar, nasıl Frank üst üste, Frank ile Tara üst üste çıkardığımı anlatayım. Arkadaşlar, ben oyunu oynuyordum, tamam mı? Ben şurada kaçıncıydım? Bakalım bakalım. Heh. 34'teydim. 35'ten 37'ye kadar geldim. Oradan bir karakter çıktı. İlk kutudan Frank çıktı. Sonra öteki gün de büyük kutuyu açmıştım. Oradan da ne çıktı tahmin edin. Tara. Leon bu savaş kutusundan çıktı. Yani 38. sırada savaş kutu var ya, ondan çıktı. Ama burada değil. Eski zaman, eski şurada iki tane Ravla Past'ın yerinde iki tane kutu vardı ya. Ve büyük kutu, bir normal kutu. Sonuna geliyoruz. Kaç? Arkadaşlar, kaç like gelir? Bence 500 like. Ne yazıyor? El hareketini mi çekiyor? 100 like. Bence de. Bence şey.
Arkadaşlar benle oynamak istiyorsanız burada... Anam bekle la, yanlış şey yaptım. Buradan girip arkadaşlara ekleyebilirsiniz beni. Bir tur oynayalım, sonra videonun kapısına gelelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi bay bay. İyi izlemeler bir de. Hadi bay bay.